on birinci sınıf bakanlığın yayınlamış olduğu matematik sorularında senaryo dörtteyiz. Bu senaryoda basit bilişsel süreç iki soru, karmaşık bilişsel süreç beş soru yer alıyor. Yani karmaşık bilişsel sürecin en çok olduğu senaryo. Alfa ve beta açı ölçüleri veriliyor. Alfa'nın yarısıyla beta'nın üçte birinin farkı istenmiş. Alfa'yı ikiye rahatlıkla bölebiliriz. Çünkü tüm türler bakın derece, dakika, saniye hepsi ikinin katı. Alfa bölü iki hesaplayalım. yetmiş iki derecenin yarısı otuz altı derece, otuz altı dakikanın yarısı on sekiz dakika ve yirmi dört saniyenin yarısı on iki saniye. Bu alfa bölü iki idi. Şimdi beta bölü üçü yazalım. Beta da üçün katı olarak verilmiş. Bakın altmış altı, kırk sekiz ve elli dört hep üçün katı. altmış altıyı üçe böldük. yirmi iki derece. kırk sekizi üçe böldük. on altı dakika. elli dört saniyeyi üçe böldüğümüzde beşte üç bir kere var. iki kaldı. yirmi dörtte üç sekiz kere var. on sekiz saniye. Bunların farkı isteniyor. on ikiden on sekiz çıkmaz veya şöyle yapabiliriz. on ikiden on sekizi çıkarırız. Eksi altı, on sekizden on altıyı çıkardık. iki dakika, otuz altıdan yirmi ikiyi çıkardık. on dört derece. Bu eksiden kurtulmamız lazım. Dolayısıyla buraya bir altmış veriyoruz. Yani bir dakikayı altmış saniye olarak buraya eklediğimizde ne olacak? elli dört saniye olacak. Burada da bir dakika kalacak. O halde istenen sonuç on dört derece, bir dakika, elli dört saniye. Kareyi oluşturan şu küçük dikdörtgenler birbirine eş. Kısa kenarlarına x diyorum. Bakın şurası beş x oldu. Benzer şekilde buralarda x. O zaman burası da beş x oldu. Bu beş x aynı zamanda bakın küçük dikdörtgenin uzun kenarına da eşit. Yani o zaman uzun kenar beş x, kısa kenar x. Dolayısıyla şurası da beş x oldu. O halde K M kenarı beş x, üç x daha sekiz x. Biliyoruz ki burası da beş x. Karenin bir kenarı on x. Bizden istenen kotanjant beta komşu bölü karşı, yani sekiz x bölü on x. X'ler gitti. sekiz ve onu da iki ile sadeleştirirsek istenen dört bölü beş.
Soru üçteyiz. Bir trigonometrik değer verilmiş ve başka trigonometrik fonksiyonların değeri isteniyor. Açımız ikinci bölgede, yani doksan ile yüz seksen derece arasında. Dolayısıyla bir üçgene sığmaz. Üçgen çiziyorduk bu tip sorularda. O yüzden üçgen içindeki eksen dönüşümlü haline alfa diyorum. Yine aynı şekilde yapıyoruz. En son sadece bu bölgedeki işaretleri kontrol etmemiz lazım. Sinüs x bir bölü beş ise sinüs alfa da bir bölü beş. Karşı bölü hipotenüs. Buraya y diyelim. Pisagor'dan y'yi bulalım. Y kare artı birin karesi bir eşittir beşin karesi yirmi beş. Demek ki y kare yirmi dört. dört çarpı altı y iki kök altı. Kosinüs x'i yazacağım. Aynen bu dik üçgenden yazıp sonra bölgeye göre işareti kontrol etmem lazım. Kosinüs komşu bölü hipotenüs, yani iki kök altı bölü beş. Bir birim çember çizelim. İkinci bölge burada. Kosinüse baktığımızda kosinüs eksenine indiğimizde orijinin sol tarafında kalıyor, yani eksi. Demek ki eksi iki kök altı bölü beş. Kotanjanta bakalım. Kotanjant komşu bölü karşı, yani iki kök altı bölü bir, iki kök altı. Kotanjant bu bölgede kosinüs eksi sinüs artı olduğu için eksi bölü artıdan o da eksi. Bunların toplamı istenmiş. beş çarpı iki kök altı on kök altı yapıyor. Eksi iki kök altı daha eksi on iki kök altı bölü beş. Dördüncü sorumuz senaryo ikideki dördüncü soruyla aynı. İlgili videodan çözümüne bakabilirsiniz veya sağ üstteki linkten ulaşabilirsiniz. Beşinci sorumuz senaryo birdeki altıncı soruyla aynı. Sağ üstteki linkten çözüme ulaşabilirsiniz. Altıncı sorumuz senaryo ikideki altıncı soruyla aynı. Sağ üstteki linkten çözüme ulaşabilirsiniz. Kosinüs değerlerini rahat hesaplamak için bir birim çember çiziyorum. X yerine sıfır girdiğimizde fonksiyon değerinin eksi iki olduğunu görüyoruz. Bunu kullanalım. X yerine sıfır yazıyorum, yani f sıfır a artı b çarpı iki çarpı sıfır kosinüs sıfır eşittir eksi iki. sıfır derecenin kosinüsü bir. Dolayısıyla buradan biz a artı b'nin eksi iki olduğunu buluyoruz. X yerine pi bölü dört girdiğimizde fonksiyonun değerinin eksi beş olduğunu görüyoruz. F pi bölü dört a artı b çarpı iki x olduğundan pi bölü dördün iki katı pi bölü iki, yani kosinüs pi bölü iki eşittir eksi beş. Pi bölü iki burası. Burada kosinüs eksenine indiğimizde değerinin sıfır olduğunu görüyoruz. O halde burada b gidiyor. A'yı eksi beş buluyoruz.
Bu eksi beşi üstteki denklemde kullandığımızda bana eksi ikiyi vermesi için b'nin de üç olması gerektiği açık. Dolayısıyla a çarpı b eksi beş çarpı üç eksi on beş.